Herkese merhabalar. Şimdi isterseniz algoritmik trader olun, yani algoritmalarla işlem yapıyor olun ya da işte manuel işlemler yapıyor olun. Fark etmez. Bu anlatacaklarım her iki tarafı da ilgilendiren şeyler çünkü. Şimdi bakın, manuel işlem yapanların da aslında indikatör kullanan bir kişi aslında baktığınızda yarı algoritmik trader olarak değerlendirebilirsiniz kendinizi aslında. Yani bir MACD kullanmak, bir RSI kullanmak ya da bir panel kullanmak, bu panel karşısında veyahut da indikatör karşısında bir karar veriyorsanız aslında yarı algoritmik trader sayılabilirsiniz. Ancak bu anlatacaklarım biraz bakış açınızı değiştirmenizde fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi borsada yapay zekalardan önce machine learning, yani makine öğrenimi dediğimiz sinir ağları, yani bir de belirli kümelerin, belirli bir küme yapısındaki içerisindeki emtiaların seçilmesi ve ayrıştırılması konusu var. Şimdi machine learning konusu aslında çok kolay bir konu. Çünkü matematiksel bir konu ve bu çok basit bir şekilde artık bugün yapay zekaların da hayatımıza girmesiyle çok daha basit bir şekilde borsalara uygulanabilir hale geldi. Örnek veriyorum, yani daha önce bu machine learning ile ilgili size bunun çeşitlerini şu şekilde machine learning dediğinizde bakın. Buraya geldiğinizde birçok farklı farklı kişilerin yazmış olduğu machine learning yöntemlerini burada görebilirsiniz. Yani bunların KNN yöntemi, Logistic Regression yöntemi, Gaussian yöntemi gibi, bakın burada momentum indekslere göre yazılmış machine learning, yani makine öğrenimiyle yapılmış. Bunlar işte mesela örnek veriyorum, şurada bir tane Machine Learning Adaptive Super Trend var. Şimdi Adaptive Super Trend ne demek? Aslında şu anlama geliyor. Super Trend ne yapıyor? Bakın belirli bir long ya da short sinyaller üretiyor. Şimdi bu long ve short sinyalleri ben filtrelemek istesem neyle filtreleyebilirim, örnek veriyorum. Yani çünkü durup dururken bakın bir çizgiyi kestiği anda ne yapacak? Orada bir long sinyali yakacak ya da bir çizgiyi kestiği anda ne yapacak? Orada bir short sinyali üretecek. Peki her short ve long sinyali beni ilgilendiriyor mu? Beni ilgilendirmez. Sebebi şu şekilde, ben bunu optimize etmek ya da adaptif etmek istersem arka tarafa bir tane volatilite göstergesi atarım. Yani eğer ki volatilite yeterli bir şeydeyse, belirli bir kapasiteye geldiyse volatilite, süper trend sinyal üretsin diyebilirim. Ben bu şekilde bunu ne yapmış oluyorum? Adaptif etmiş oluyorum veyahut da ne yapmış oluyorum? Optimize etmiş oluyorum. Şimdi adaptif etmek veyahut da optimize etmek için birçok sistemi kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, başlangıçta yaptığınız panelleri hatırlayın. Bakın MFI'nin üstüne çıkıyordu hatırlarsanız. MFI sıfır noktası vardı. Üstüne atıyordu, altına atıyordu. Şimdi sen oraya bir tane volatilite göstergesi atsan onların hepsi yukarı atamaz. Yani ne yapmış olacaksın? Belirli bir kümenin içerisinden ayrıştırma, volatiliteyi kullanarak ne yapacaksın? Ayrıştırmış olacaksın. Bu teknikler aslında bunların her biri Logistic Regression, KNN based strateji dediğimiz belirli matematiksel kalıplara göre aslında belirli kümenin içerisinde bulunan sinyalleri ayrıştırma tekniği. Şimdi biz sinyalleri değil de sizler artık bir takım biliyorsunuz 20 tane 30 tane emtiayı bir araya getirerek artık paneller yapabiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. Bu panel yapılarının alıp kullandığınızda ya da Bunların içerisinde bir KNN regression uyguladığınızda, yani logistic regression sistemini uyguladığınızda karşınıza çok farklı şeyler çıkar. Şimdi bakın, onlardan bir tanesini size örneklerini vereyim. Yani aslında sen ayrıştırmaları yapıyorsun. Evet, orada bir ROC'a göre ya da RSI'ye göre bir ayrıştırma yapıyorsun ama arka tarafta volatilite yeterli mi? Aslında panelin otomatik olarak bunları seçebilmesi lazım. Şimdi sen bunu iki türlü yapabilirsin. Bir, sinyaller bazında bir emtiayı açarsın Bitcoin'i, dersin ki ya Bitcoin üzerinde yeterli volatilite oluştuğunda ancak bana süper trend sinyal versin diyebilirsin. Ya da kafanı şu şekilde Devisso sistemleriyle çalıştırırsan eğer, yani daha da ileriye gidersen eğer şunu yapabilirsin. Ne yapabilirsin? Bu sefer tüm emtiaların içerisindeki ROC'a göre ayırdın, RSI'ye göre ayırdın, AMF'ye göre, MFI'ye göre ayırdın. Ne yapacaksın? Şimdi arkada bir KNN ya da Logistic Regression çalıştırdığında Logistic Regression'a göre sistem ne yapacak? Onları kendisi otomatikleştirip Machine Learning tekniğine göre ayrıştırmasını yapacak. Ne yapabilirsin bu şekilde? Hem sistemde ayrışanları görebilirsin. Yani ROC evet orada ayrıştığını görür ama Machine Learning bunun sana ya bir ön öğrenme tekniğini sana ne yapar? Gösterir. Şimdi bununla ilgili bir sürü çalışma var. Baktığınızda işte şurada mesela bakayım, şu alfa trendin mesela optimize edilmiş, adaptif edilmiş bir tekniği. Yani burada bunu ne yapmış? Bakalım şimdi şuradan açalım. Algo Alpha burada ilgili ne yapmış? Bakın bir süper trend sistemi var. Burada süper trendi hesaplıyor ve burada geliyor bakın volatiliteyi işin içine katarak, yani KNN regression yapıyor. Aslında şurada şunu yapıyor. Şimdi ben volatiliteye bir ağırlık verirsem, yani 100 üzerinden buna bir ağırlık verirsem, ağırlığı da %60 olsun. Süper trendin sinyalinin ağırlığı da %40 olsun. Şimdi ikisinin toplamında ne yapıyor? 100 oluyor değil mi? Şimdi ben diyebilirim ki bu değerleri dağıtabilirim. Ratio'lara dağıtabilirim. Birçok farklı şeye dağıtabilirim ve bunların üzerinden bir ratio ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Şimdi burada ne yapıyor? Bakın KNN regression sistemini kullanarak, bakın KNN regression sistemini kullanarak geliyor bunun sinyallerini ayrıştırıyor ve burada bunları deniyor. Şimdi sen bunu şu şekilde de yapabilirsin. Mesela bir sistemin içerisine 4-5 tane ayrı teknik koyarsın. RSI koyarsın, MACD koyarsın, Süper Trend koyarsın. Hareketli ortalama 4 tane teknikle koyarsın ve bunların her birine birer tane ağırlık verirsin. Bu ağırlıklara göre ne yapabilirsin? Onu optimize edebilirsin. Yani bu sinyallerin her birine birer tane ağırlık vererek ve bu ağırlıkların da toplamlarına göre içlerinden KNN regression yöntemini, yani lojistik machine learning tekniğini kullanarak bunlar içerisinden ayrışanı bul diyebilirsin. Bu teknikler hazırda zaten şeyin içerisinde var. TradingView'un içerisinde var. Biliyorsunuz TradingView yapay zeka sistemlerine entegre değil şu anda ama illaki biliyorsunuz bunlar gelecek, yani bir sonraki versiyonda mutlaka gelecektir ama bundan önceki yapılan bütün algoritmik sistemler, yani yapay zekalardan önceki yapılmış bütün algoritmik sistemler machine learning teknikleriyle, ağırlıkta machine learning teknikleriyle kullanılarak ve uygulanarak yapıldı. Şimdi baktığınızda bu sistemler içerisinde logistic regression biraz daha öne çıkıyor. Nereden biliyorsunuz derseniz, şimdi bakın ben daha önce Oxford Üniversitesi'nin bu konuyla ilgili buradaki böyle bir bölümü var. Bizim ülkemizin durumu ortada ancak adamların ülkesinde böyle bir okul ve böyle bir bölüm var. Algorithmic Trading programıyla ilgili burada yazılan tezler var. Yani o tezlere baktığınızda Logistic Regression'ın öne çıktığını görürsünüz. Hatta aklıma şimdi geldi. Şurada bir yerde olacak. Bir saniye bakayım. Burada mı? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Modül 3. Neredeydi? Modül 3, modül 2. Bir saniye bakayım. Şuradan bakayım en iyisi. Bakalım. Bakın buldum. Şimdi şurada. Şimdi bakın. Şunu Türkçe'ye çevireyim. Belki anlamayanlar olabilir. Şimdi size daha önce anlattığımız ratio'lar. Yani Python'da basit bir zaman serisinde momentum modeli oluşturun ve Sharpe, Sortino ve Calmar oranlarını bizi dinleyen ve hatta videolarımızı izleyen arkadaşlarımız bunların ne olduğunu, Sharpe'nin, Sortino'nun ve Calmar'ın ne olduğunu çok iyi bilir. Yani bizim size anlattığımız müfredat diyeyim artık komik olacak ama yani bu üniversitede ders olarak okutulan ratio'ları size anlatmıştık. Buradaki ilk yapmış oldukları şey bakın Python'da diyor ki zaman serisinde momentum modelli oluştur ve Sharpe, Sortino ve Calmar oranlarına göre bir strateji performansını değerlendiren bir algoritma yap diyor. Şimdi aslında sizin yaptıklarınız işte bu. Yani sen ne yapıyorsun? RSI'ye göre ayrıştırıyorsun, MACD'ye göre ayrıştırıyorsun. Sonra arkasına ne yapabilirsin? Bunu Sharpe'yi koyabilirsin, Sortino koyabilirsin, Calmar'ı koyabilirsin. Ve arkasına ne yapabilirsin? Bunların hepsini dizebilirsin. Şimdi bunu emtia bazında yapabildiğin gibi bir emtianın üzerindeki 5-6 tane indikatörü bir araya getirip bunlara bir ağırlık verip onların ağırlıklarına göre de bir filtreleme sistemi yapabilirsin. Aslında burada birazcık trader'ın kendi yetenekleri devreye giriyor. Daha doğrusu herkesin algılayabildiği sistem devreye giriyor. İşte ne yapıyorsun? Aslında bizim asıl yapmaya çalıştığımız ve sizlere öğretmeye çalıştığımız şey bu. Yani herkesin bilgi düzeyi farklı. Sen bu bilgi düzeyine göre ne yapabilirsin şimdi? İnsanları dinleyebilirsin. Ne biliyorsun? Hareketli ortalama. Tamam. Hareketli ortalamaya göre arka tarafına Sharpe ile Sortino ile Calmar'a göre öne çıkan bir emtiada hareketli ortalama göre trade etmesini sağlayabilirsin. İşte Devisso Neuro Trade panellerini ayrıştıran dünyada bir numara, bir numara dediğim şunu anlatmaya çalışıyorum. Dünyada eşsiz kılan şey budur aslında. Yani bizim size anlattığımız konular burada ders olarak okutuluyor. Nerede? Oxford Üniversitesi'nde. Yani şimdi baktığınızda sistemler böyledir. Siz bunları ne yapabilirsiniz? Optimize edebilirsiniz. Machine Learning teknikleri. Ben yine kendi yaptığım örnek veriyorum. RSI için uyguladığım, benim kullandığım kendi machine learning tekniklerim de var. Bunları tabii ki Telegram grubundaki arkadaşlarıma göndereceğim. Yani bizim özel olan panel yapımı üzerine çalışan arkadaşlarıma bunları göndereceğim. Ve bu şekilde ilk yapay zeka ile çalışan panellerinizi yapabilmiş olacaksınız. Çünkü bunu bir yapay zekaya bağlamadan, yani o ayrıştırma sistemini zaten machine learning'de çalıştırdığınızda elinize bir otomatik bir sistem çıkacak. Yani bunun burada çok fazla örneği var. Ben yine bunlardan bir tanesini, yani çalışan vaziyetteki olanlardan bir tanesini KNN Regression olanını mesela göndereceğim. Sizler de bunları alıp üzerinde çalışmalar yapabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.